Günaydınlar dostlar. yedi Ekim, yedi Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar. Saat dokuz kırk beş eşleşmeleri de belli olmaya başladı. Şimdi dokuz kırk az önce yayınlamıştık. Baktığımız zaman arkadaşlar Kiler Holding tavan gözüküyor. O B S tavan, Artemis tavan, Tera tavan, Uşak tavan, Karsan tavana yakın gidiyor. Carrefour saat arkadaşlar yüzde sekiz üzerinde tavanı böyle kokluyor kokluyor duruyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabanlara baktığımız zaman Eskar taban gözüküyor. Tektu taban, Cem Zeytincilik taban, Emkel taban, Alka taban, İ S G S Y taban, gördüğümüz Arzum tabana yakın, Destek Kredi Faktörüm tabana yakın, Y G G Y O da tabana yakın, dibe yakın gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Bu arada en çok işlem hacmi hangisi demiş? Altın S bir sertifikası arkadaşlar sıfır nokta sıfır altı. Biliyorsunuz altın zirvede darphanenin sertifikasıdır bu. Uşak arkadaşlar, Sasa, bundan sonra Türk Hava Yolları da en çok işlem gören ki bunların hepsi de artıda. Şu anda iki yüz üç hisse yükselen pozisyonda, doksan dokuz hisse düşen pozisyonda gözüküyor arkadaşlar. Ve şöyle tabloyu da aşağıya alalım. Buradan arkadaşlar bakın, e, soldakiler yükselenler, e, sağdakiler düşenler gibi düşünebilirsiniz. Kırmızı ve maviler. Bu arada tekrar hatırlatalım, aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketleri üye olanlar özel videolarımı izleyebilir arkadaşlar. Bunun dışında hisselerinizin teknik analizinde isterseniz haftada iki, dört, altı hisse paketlerinde üye olarak arkadaşlar özel olarak hisselerinizin videolarını çekebilirim. İyi günler diyorum. Sağ olasınız arkadaşlar. Şöyle tabloyu sonuna kadar götüreyim. İyi günler.